Kent Konseyi Genel Sekreterim, İzmit Belediye Başkanım, Kocaeli Büyük
Kıymetli Hazirun, kıymetli canlar, böyle güzel bir günde baharın, güneşin açtığı, her tarafın yeşile büründüğü bugün de sizlerle olmaktan gerçekten mutluluk duyuyorum. Hepinizi enişten sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle yurt, e, şehir dışında olduğundan dolayı bu programa katılamayan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Tahir Büyükakın'ın en kalbi selamlarını sizlerle buluşturmak istiyorum. Anadolu'nun İslamlaşmasında ve Türkleşmesinde her zaman söz sahibi olan Alevi Bektaşi derneklerinin, Alevi Bektaşi canların oluşturduğu o birlik, beraberlik, birbirini sevme, birbirini Allah için sevme düsturu bugün de yaşatılıyor. Bugün de bu derneklerimiz ki dedemiz çok güzel şeylerden bahsetti. Birliğimiz, beraberliğimiz için, güzelliğimiz için çok güzel enstanteler paylaştı bizlerle. Değerli kardeşlerim, burası ben siyaset yapmayacağım. Böyle bir şeye de gerek yok. Bugün kardeşliğin günü, birliğin, beraberliğin günü, kucak açmanın günü, birbirini sevmenin günü. Onun için biz Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak sözde değil, özde her zaman Alevi derneklerimizin, Bektaşi derneklerimizin yanında olduk. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Çok fazla söz söylemenin de e, böyle bir günde anlamlı olmadığına inanıyorum. Sizleri Allah için seviyoruz. Sizleri Yaradan'ı sevdiğimiz Yaradan'dan ötürü seviyoruz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum, saygılar sunuyorum.
Allah Allah. Lokma hakkın, sofra Muhammed Mustafa'nın, himmet Şahı Merdan'dan, destur Pir İmam Hüseyin'den ola. Nimeti Celilullah, bereketi Halilullah, şefaat eyle ya Resulullah. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört mansum parkların, on yedi kerveslerin, kırkların katarından, didarından bizleri ayırma. Bir lokmamızı bin kakazaya, kalkan belaya bekçi eyle.
Hızır yoldaşımız ola. Pişiren, getiren, dert, keder, acı görmeye. Cenab-ı Allah birlikten, beraberlikten, Hak Muhammed Ali yolundan, ikrardan ayırmaya. Cenab-ı Allah dilde dileklerinizi, gönüldeki muradınızı, duanızı, Hızır İlyas niyazını, yüzü hizmetine kabul ve makbul eyleye. Duası bizden, kabul Cenab-ı Hak'ta ola. Bozatlı Hızır cemi cümlemizin yardımcısı ola. Gerçeğin demire, hü mimine yani. Helal hoş olsun, şifa olsun canlar. Allah eyvallah.
Kırklar ile yedik içtik, kaynayıp sohbetten coştuk. Yetmiş yıl kürede piştik, daha çiğsin yan dediler. Rehberine ver özünü, erenler göre gönlünü, müsahibi hak bileni edelim ihsan dediler.
Sultan Abdal'ın onu ölçelim, gelin Kevser şarabından içelim. Yürü canım, canım var yürü yürü, yürü yürü, yürü sana gidelim. Lanetin dolusu bir gün içelim.